Ekonomiyle ilgili Daron Acemoğlu, çok kötü günler bizi bekliyor ekonomide. İyi günler beklemiyor bizi. Bakın yani pembe tablo ben kuramam. Yani çünkü ağır bir enkaz bıraktılar. Ağır enkazı da kendileri götürecekler. Ağır enkaz lafını unutmayın. Ağır enkazı kendileri yarattı ama koltuğu kaybetmemek için. Çünkü bu koltuğu kaybettiklerinde şeffaflık yok, saydamlık yok. Şeffaflık ve e, saydamlık olmadığı için hesap verebilecekleri korkusu çok fazlaydı içlerinde. Şimdi burada Avrupa Ekonomi Raporu açıklandı. Adamlar diyor ki durumu zor Türkiye'nin. Zor, gerçekten yok. Dış finansmanı artıyor. Dış finansmanı artıyor. Yani dışarıdan para bulmak zorundayız. Belki razı edebilirse Mehmet Şimşek, ama sonuna kadar da ona e, karşı geleceğim. Çünkü bu insanların kitlesel ölümlerin olmasında birebir sorumlu kişiden bahsediyoruz. Deprem paralarını biz yollara, köprülere, okullara harcadık diyen pişkin pişkin konuşan bir Mehmet Şimşek. İnsan utanır gelmez. Mehmet Bey, eğer size öyle bir teklif gelirse gelmeyin. Ama bildiğim kadar Lütfü Elvan hazırlıyor yeni ekonomik e, modeli. E, heterodokstan vazgeçecekler mi? Hayır gibi görünüyor. Yani geleneksel ekonomi politikalarına dönmeyecekler. E, düşük döviz rezervi, Türkiye'nin düşük döviz rezervinin çok azaldığını, altın satışına yöneldiği söyleniyor. Bu da çok büyük bir risk olduğu söyleniyor Türkiye için. Çok kötü günler, yani kötü değil. Çok kötü günler bizi bekliyor. Kara bir tablo bekliyor arkadaşlar. Eğerse derlerse ki gelecek aydınlık, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Hayır, ipin ucu kaçtı. İpin ucu ancak e, gerçekten e, yani bu tasarrufa yönelip gerçekten e, hesap verebilir, şeffaf olan yöneticiler sayesinde olurdu. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla eski düzen, bu kara düzen devam edecek. Bu kara düzeni toparlayabilmek için yeni adımlar attığınızda onun üstünden gelebilecek bir potansiyeliniz yok. Paranız yok her şeyden önce. Kenarda biriktirdiğiniz bir yedek akçe yok. Size güvenen bir Avrupa yok, Amerika yok veya parası olan sermaye grupları yok. Yanar döner bir ekonomi politikasından bahsediyoruz. Bugün böyle, yarın böyle. Ekonomi baskıyla serbest piyasa dedikleri ekonomiyi sürdürmeye çalışıyorlar. Adı serbest piyasa ama her şey baskılanıyor. Faiz baskılanıyor, dolar baskılanıyor, döviz baskılanıyor. Ee, ne bileyim Merkez Bankası'nın döviz rezervleri, altını bunun için yönlendiriliyor veya kullanılıyor. O yüzden baskıcı, toplumda hem bir baskı var, hem ekonomi üzerinde de bir baskı var. A K P'yi bana özetle derseniz baskıcı demokratik sistem. Adı bu. Baskıcı demokratik sistem diye size özetleyebilirim. Daron Acemoğlu da söylüyor zaten. Dünyanın en, en önemli ekonomisti. Tabii Erdoğan kadar ekonomiyi biliyor mudur, bilmiyor mudur bilmiyorum. E, bu arada tam bir saattir sizlerle birlikteyiz. Saatlerimiz on iki iki geçiyor. E, ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum tüm platformlarda. E, A K P rant ağını güçlendirmek için rezervleri tüketti diyor Daron Acemoğlu. Dünyanın e, en önemli ekonomistlerinden biri ve ülkenin ekonomik çöküşe nasıl dayanacağını bilmiyorum diyor. Bunu söyleyen, e, bu mesajları okuyalım. İkinci turu belirleyen sandığa gitmeyenler olacak. Evet, doğru söylüyor. İkinci turu belirleyen sandığa gitmeyenler olacak. Ama ikinci turu belirleyen sürpriz sandığa gidecekler de olabilir. Yani gitmemiş ama gitmeyi düşünenler de olabilir. Çünkü Değişmeyecek arkadaş hiçbir şey. Hiçbir şey değişmeyecek. Bakmayın siz öyle olacak, böyle olacak. Her seçim zamanı hep öyle dediler. Olmayacak. Yalan söylüyorlar ya. Yine yalan söylüyorlar, yine yalan söylüyorlar, yine yalan söylüyorlar. Aynı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ülkenin ekonomik çöküşe nasıl dayanacağını bilmiyorum demiş Daron Acemoğlu da bu mesajı önemli. Acaba Erdoğan biliyor mu? Veya ne bileyim Nebati, konserlerle propagandasını sürdüren Sayın Nebati, Maliye Bakanı şu an için biliyor mu? Veya yazık Lütfü Elvan acaba ne düşünüyor şu anda? Veya ne bileyim ekonomi e, politikasını şekillendirmeye çalışan bürokratlar ya bu işin içerisinden nasıl çıkacağız mı diyorlar. Bakın size bir e, T L parası, T L anlatayım size, bir T L söyleyeyim. iki bin yirmi iki yılında geçen yıl bu dönem Ocak, Şubat, Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan dört ay. Geçen yılın ilk dört ayında açık bütçe durumu on dokuz virgül dört milyar T L açık vermiş. İlk dört ayda, tamam mı? Bugün iki bin yirmi üçün Ocak, Şubat, Mart, Nisan sırf seçime yönelik para saçmalarla geçti ya, yirmi kat açık vermiş. üç yüz seksen iki buçuk milyar. Yani on küsuratları atıyorum, bulandırmasın kafanızı. on dokuz milyardan üç yüz seksen iki milyar T L'ye yükselmiş. E, aç, bütçe açığımız yirmi kat artmış. Yazdı Ahmet oraya. <laughs> iki bin yirmi iki yılında ilk dört ayında on dokuz milyar T L bütçe açığı. O zaman seçim yok, bilmem ne yok. E, normal akışında gidiyor. Ama iki bin yirmi üçte koltuğu kaptırmamak için, koltuğu kaptırmamak için o parayı saçalım, şu parayı saçalım. Bunlar devlet verisi. Ondan sonra yirmi kat artmış. üç yüz seksen iki milyar. Öngörü altı yüz elli dokuz milyar T L'ymiş iki bin yirmi üç yılına kadar. Bu dış finansmanı nereden bulacak bu hükümet? E, veya para mı basacak? Para bassan enflasyonu yükselteceksin. Dış finansman bulsan yatırıma harcayacağına buraya harcayacaksın. Çok zor günler bizi bekliyor. Bir de bakalım sözlerini yerine getirecekler mi? Hani memur maaşını öyle yapıyoruz dediler, evler dağıtıyoruz dediler, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz dediler. Seçimden sonra bunu yapacağız, seçimden sonra onu yapacağız. En düşük maaşı şuraya çekeceğiz, en düşük maaşı yedi bin beş yüz lira olanı şuraya çekeceğiz dediler. Bakalım onlar ne olacak? Göreceğiz. Bunların hepsini göreceğiz. Asgari ücreti Temmuz'da arttıracağız dediler. Bunları da göreceğiz. Ha, parayı nasıl bulacak? Ha, parayla belki gönül almaya çalışacak ama bu sistem gitmez arkadaş. Diplerdeyiz. Diplerdeyiz. Daron Acemoğlu diyor ki e, ekonomik çöküşe nasıl dayanacağını bilmiyorum ülkenin. Bir sabah kalkıp bambaşka bir Türkiye'de uyanabiliriz. E, kimisi diyor ki e, şey çekilsin, Kılıçdaroğlu çekilsin, o an gelsin. <coughs> Öyle de e, düşüncesi olanlar var. Az önce gördüm. O tabii olacak bir şey.